Virüsten dolayı havuzumuz kapandı. Bu yüzden biz de çocukların eğlencesi için bir tane şişme havuz düşündük. Biraz araştırma yaptım fakat internette pek faydalı bilgiler bulamadım arkadaşlar. Bir tek ölçüleri yazıyor. Ölçüler dışında pek bulma fırsatım olmadı. O yüzden biz de eşimle beraber bir kutu açılımı yapalım dedik. Artısıyla eksisiyle dilimizin döndüğü kadar size anlatmaya çalışacağız. Benim aldığım Bestway markanın ölçüleri 305 santim, 183 santim, 56 santim. Bizim için ideal dedik. Ön tarafımızda bir balkon var. Oraya kuracağız. Şimdi kutu açılımına başlayabiliriz. Kargomuz geldi. Virüsten dolayı dışını sirkeli suyla da eşim sağ olsun sildi. Şimdi açacağız. İçinden normalde pompalı da satıyorlardı. Ben pompa almadım. Evimde arabamın kendi pompası vardı. Lastikleri şişirdiğimin. Bununla deneyeceğim. Bakalım. Kutuda bunda pompa yok. Yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık 2 ton su alıyor arkadaşlar doldurduğunuz zaman tamamını. Buraya yetmeyecek. Ben o yüzden birazdan videoyu kapatacağım. Bunu kuracağım yere götüreceğim. Aslında kurmadan önce arabamın yanına götürüp kompresörle şişireceğim. Arkasından balkona götüreceğim. Su dolduracağız. Bakacağız hep beraber. Evet arkadaşlar, serdik. Çünkü büyük bir yer olmayınca şişirsek de taşımamız da zor olacak. Evimin bahçesinde ufak bir kompresörüm vardı. Onunla şişireceğim ben. Eğer bunu aldığınızda sizde kompresör yok, ben kendime güveniyorum, ciğerimle falan şişiririm gibi sakın öyle bir hata yapmayın. Mümkün değil. Yani bir hafta 10 gün boyunca herhalde uğraşırsınız şişireceğim diye. O yüzden elinizde bir kompresör olması şart. Pompa olması şart daha doğrusu. Elle olur. Normal olur. Fark etmez ama olsun. Şimdi dışında 3 tane yerimiz var şişireceğimiz. Çok iyi. Zemini için. Herhalde doğru pozisyonda şu an. Burası aşağısı. Evet. Böyle şişirmeye başlayacağız. Kompresörün ucunu çıkarttım arkadaşlar. Çünkü ağzı gerçekten çok geniş. Yaklaş biraz. Ağızları böyle arkadaşlar. Normal elle şişirmek için. O yüzden ben kompresörün kendi ucunu çıkarttım. Tabanıyla biraz şişirmeyi deneyeceğim.
Arkadaşlar 3 tane şişme yeri var. 3 halka var diyeyim daha doğrusu. Biz en başta en üstteki halkasını şişirdik. Kompresörle yaklaşık 1-1,5 dakika sürdü. Şimdi ikinci halkayı şişireceğim. Bu arada zemininde de tıpası var. Yani suyu boşaltmak istediğiniz zaman çok kısa bir sürede tıpayı açıp boşaltabileceğiz. Bir bakalım, onu da deneyeceğiz. Doğru mu değil mi diye. Şimdi ikinci halkayı şişirmeye başlıyorum. İkinci halkayı da şişirdim. İkinci halkayla beraber yüksekliğimiz hemen hemen 38-40 santim civarında oluyor. Hani çocuğunuz çok küçükse iki halka da şişirmeniz bence yeterli olacaktır. Ben üçüncü halkayı da şişirip 56 santime ulaşıp ulaşmadığını size söyleyeceğim. Şişirdim arkadaşlar. 3 halka söylediğim gibi. Şimdi boşken bir yüksekliğini ölçem. İlla ki su olduğu zaman buraya birazcık basınç yapacaktır. Ama şu anda mavi yere kadar gelen arkadaşlar 46 santim. Biraz daha şöyle yapsam, önce bir susuz ölçeyim dedim. Evet, 46-47 santim. 56 dedikleri gibi doğru. Yalnız 56 en üst. Buraya kadar zaten su dolduramazsınız. Yani 56 santim su doldurup gireceğinizi düşünmeyin. Tam görün diye o yüzden yakınlaştırdım. Bakın hemen hemen mavi yere kadar 50 santim geliyor. Yani taş çatlasa havuza su dolduracağınız böyle 50 santim bence. Tabii bir içine su doldurduktan sonra görmemiz lazım. O zaman bakacağız. Az kaldı. Şimdi bunu yerine taşıyacağız. Suyu dolduracağımız yere. Kaç saatte de su dolacak normal şebeke suyuyla size onu da söyleyeceğim. Havuzumuzu şişirdik. Yerine yerleştirdik. Bura bizim ön balkonumuz. Burayı uygun gördük en güzeli bizim için. Evet, bebeğimiz de arkada ağlıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz amatör. Maksat bilgilendirme için elimden geleni yapıyorum. Arkadaşlar orada tıpası var. Bu arada size göstereceğim biraz sonra. Küçük bir de içinden bir yama çıkıyor, bir tane yedek. Hani oldu ya bir yeri delinirse diye. Onu iyi düşünmüşler aslında. Şimdi biraz sonra hortumu içine bırakacağım. Zaman tutacağım. Normal şebeke suyu olarak söyleyeyim arkadaşlar size. Birinci halka, ikinci halka diye size söyleyeceğim. Kaç dakikada dolduğunu. Ona göre siz de kafanızda biraz canlanır.
Evet arkadaşlar, şu an yeni başladım. Su saatini de çekmek istedim. Evde başka bir şey çalışmıyor. Sadece havuz doluyor. Suyu sonuna kadar açtım. Su bittiği zaman hemen hemen size kaç ton olduğunu tam daha net söyleyeceğimi düşünüyorum.
Yapışkanı bu şekilde. Aşağı yukarı şöyle size bir parmak boyunda diyeyim. Kare. 6 tane talimatı var. Tahminim sönükken yapacağız arkadaşlar bunu. Patladıktan sonra indiriyorsunuz iyice havasını, temizliyorsunuz, yapıştırıyorsunuz ve 30 dakika bekliyorsunuz. İşlem bu. Yani illaki bunun dışında tabii farklı malzemeler de bulabilirsiniz. Jelatin, hani birinci patlaktan sonra illaki bundan bulacaksınız diye yok. Bence birçok farklı çeşitli yapışkanlar olacaktır. Burada suyumuz yavaş yavaş başladık. Normal bahçe hortumuyla suladığımız açtım. Saati de zaten gösterdim.
Arkadaşlar aşağı yukarı tam bir saat oldu. Hemen hemen 750 litre su harcadık. Yani bir saatte normal şebeke suyuyla suyu açtığınız zaman 750 litre su harcıyorsunuz.
Aşağı yukarı bir saat oldu arkadaşlar. 750 litre suyla hemen hemen havuzun yarısı doldu denilebilir. Ben bir tonda keseceğim. Benim için ideal. Şurada eğer görebiliyorsanız bir de bıyık gibi bir işaret var bakın. Onu da tahminim herhalde ideal su ölçüsü diye koyduklarını düşünüyorum. Hani birkaç kişi girdiği zaman su aşırı taşmasın diye ya da rahat olsun diye yapmış olabilirler. Ben de hemen hemen ona yakın bir geldiği zaman keseceğim. Bakayım bir ton su hangi ölçüye geliyor onu da ölçeceğim. Bu arada biraz sonra kutunun üstünde çünkü dış ölçüleri var. Ben size içten içe ölçeceğim. Ne kadar fark ediyor ya da ne kadar fire veriyor daha doğrusu. Onları da biraz sonra hep beraber bakacağız.
Yaklaşık 936 litre su bana yetti arkadaşlar.
Şimdi size ne kadar dolduğunu göstereyim. Benim için hemen hemen ikinci çizgiye kadar geldi. Bıyığa yaklaştı. Hani size söylüyordum ya. Umarım netleştirebilirim şöyle. Evet, bu çizgiye yaklaştı. Yani üçüncü halkanın başında kestim. Tabi bu sırada rüzgardan uçuşan bazı pislikler geldi. Onları temizleyeceğim. Bu ölçüyü önce bir deneyeceğim arkadaşlar. Buraya kadar 900 litre aldı kabaca, öyle söyleyeyim. Yani bıyığa geldiğiniz zaman benim tahminim bıyık 1 ton su almış olacak. Tabi biraz da bu şişirmenizin de alakası var. Ben çok aşırı şişirmedim. Hani önce bir denemek istedim. Aşırı sert olup da en ufak bir şeyde zarar görmesin diye. Şimdi size iç ölçülerini vereceğim. Metreyi elime alacağım. Hep beraber bakacağız. Arkadaşlar ilk önce uzunluğunu ölçelim. Mavi çizgiden ölçüyorum içten.
İçten içe 2,5 metre geliyor. Yani 3 metreye aldığınızın 50 santimi dışına gidiyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi kısa tarafını karşıya geç. Evet, burayı ölçtüğümüz zaman hemen hemen 140'a yakın, tam olarak 136 santim diyeyim. Ölçüler böyle. Ben bir de dıştan size yüksekliğini vereceğim. Evet, mavi çizgi aşağı yukarı 50 santime yakın. Hani 56 santim olur mu? Olabilir ama 56 santim yapmanız için havalarını tam doldurmanız lazım. Ben biraz tedirgin oldum. Tam doldurmadım. Bana bu yetiyor şu anda. Hani ölçülerini bilin istedim. Çünkü dıştan dışa normal ölçülerini veriyorlar haklı olarak, standart olarak. Sizin kullanacağınız içten içe alanın ve yüzeceğiniz alanı çektim. Fiyatına gelince fiyatını açıklayacağım size.
Ürünü internet üzerinden sipariş verdim. 2020'nin Mayıs ayında hemen hemen sonlarına doğru aldım, bayramdan sonra. Bayramdan önce sipariş ettim. Bayramdan sonra geldi hızlı bir şekilde. 265 liraya aldım. Fakat şu anda bir 300'e yakın fiyatı var. Yani tahminim 300 lira civarında dersek doğru bir rakam olur. Şu an çok iyi. Hiçbir sıkıntı yok bizim için. Memnun kaldık. Bakalım biraz da test yapalım, deneme yapalım. Aklınıza takılan bir soru varsa yorumlara yazın. Elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde doğru cevap vermeye çalışacağım size. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.